Arabanın ne kabahati var abicim? Sana Sakar Şakir tosladı. O ineğin girdiği yerden hayır gelmez zaten.
Hepinize merhaba. Bugün sizlerle oyun oynuyoruz.
Sen ha, bavulumu kırdın. Hadi buraya. Bıraksana ulan yakamı. Ulan en sonunda bavulumun da içine ettin. Oh, iyi etmişim.
Şöyle görüyorsunuz.
Yüz yılda hapis yatsam geberteceğim seni. Ah, Niye vurdun lan adama ayı?
Şimdi oynayacağım. İlk defa oynayacağım. Bakayım şu bölümdeymişim. Oyna diyorum. Şöyle yapalım. Şunlar gitsin.
Ha bak kız, babana söyle, o kabardı.
Şöyle indir.
Akşama getirsin. Öbür istediklerini o zaman veririm, hadi yallah.
Şöyle
Hadi. Karı sabunu rutubetli yere koy. Çikolataların etiketlerini ellişer kuruş fazlalaştır. Nohuda, fasulye, pirince, taşta kum karıştır.
Olur.
İki misli olsun. Ben emlakçı zihniye gelip şu arsa işini bir
Peki.
indir.
karıştırayım.
Burada dükkanım var da benim yerime şimdilik Hacı diye biri bakıyormuş. Gösterin dükkanı, hepinize istediğiniz kadar top vereyim.
Hadi gel amca.
Gördüğünüz gibi şu an iyi gidiyorum. Canım da bayağı az.
Fatma anne.
Bölüm geçemeyece
Ödünü patlattın, kör olasıca. Aa!
geçemeyebilirim diyecektim. Oyundan attım.
Bana bir salla.
Şöyle bir bakayım şu muhafizene. Tamam, şimdi onu yapamayabilirim derken yaptım. Çok iyi.
Çek bakayım parayı.
Şu hı, indirdim.
Demek bu dükkan benim. Ne kadar da güzelmiş.
Şöyle kes. Of, çok iyi. Tek de tek.
Alın bunlar toplarınız.
Blink.
Al bu da çikolatalarınız, tamam mı?
Oha. Çok iyi şu an bu.
Sağ ol amca.
Şu an oynadım daha fazla.
Bu da bol.
Bayağı iyi oldu bu.
Tamam mı?
Hocam ha şöyle döndür.
Taksim edin. Hepsini benim ha.
Blink. O gitti. Şuradan şunu indir. Yes, onu da gittik. Uuu, çok iyi.
Babanın malı gibi dükkanı ne yapıyorsun?
Dükkan benim teyze. Amcamdan miras kaldı.
Bir saniye.
İstediğimi yaparım. Sana ne deli karı?
Heh, tamam, onu da indirdik. Şuradan aşağı indir.
Dur bakayım.
Blink.
Yoksa sen Hasan Efendi'nin yeğeni misin?
Evet. Hacı amca nerede?
Heh, indiriyorum.
Şimdi çağırırım.
Oyun biraz kolay.
Allah!
Ama zeka da gerektirir.
Anne. Parasını alsana ya.
Tezgaha koy, işler karıştı.
Dur lan. Ne yapacağım?
Koy onu cebine hemşerim.
Niye?
Kaldım böyle.
Bugün akşama kadar her şey bedava.
Aa, döndür.
Müşterinin ayağı alışsın.
Yok, olmadı.
Bir büyük götürebilir miyim yani?
Nereye götüreceksin?
Evet.
Niye? Hastan mı var?
Çok iyi.
Ben hastayım.
İstediğin kadar.
Tamam.
Canın neyi çekerse al götür.
Eyvallah.
Oh, çok iyi. Şu an bayağı iyi gidiyorum da onu.
Da o ayının yüzünden bayağı acıktım ya.
Tamam. Öyleymiş. Şuraya döndür, kır. Hocam kırdık, bayağı iyi oldu. Yapabileceğim bilmiyorum. Şuradan orada kırmam lazım. Dayanıyorum. Düz her şey gitti.
Hayırlı işler abicim.
Sana da canım benim.
Adalar sahilinde bekliyorum. Gülüm seni. Merhaba Lüfer.
Ne var ne var Kazım? Sen de arpan anaydı. Bakıyorum nevaleyi dizmişsin lan.
Ha.
Yoksa bir yere mi hacamet ettin ha?
Yok be. Bizimkinin dükkanına bir haybeci geldi.
Bugünlük bu kadardı.
Dükkan benim deyip.